Yazın selamına bakın.
sekiz yıldır atlarla birlikteyim. At, at, atlarımızla birlikte biz geleneksel savaş sanatlarını yaşatmaya çalışıyoruz. Tarihimizi yaşatmaya çalışıyoruz. Atalarımızın izinden gidiyoruz. Bunları unutturmamaya çalışıyoruz yeni nesile. İşte atın üzerinde ok atıyoruz. Ondan sonra akrobasi hareketleri, işte ne bileyim böyle kılıçla kılıç gösterileri, bunları yaparaktan geleneksel kıyafetlerle tarihimizi yaşatmaya devam ediyoruz. Evet, Dilara Özcan benim kızım. Bu benim için çok büyük gurur. Yani o da sekiz yıldır benimle birlikte çekirdekten yetişti, öyle diyelim. Yani önce atlı okçulukla başladı. Aynı benim gibi o da geleneksel sporları çok seviyor ve bunun üzerine bizleri de geçerekten hani boynuz kulağa geçti diyelim. Şu anda atın üzerinde akrobasi yapıyor. Bütün gençler hayranlıkla onu izledi. Ben de gurur duydum.
on altı yaşındayım. sekiz yıldır binicilik yapıyorum. Atın üzerinde ok atıyorum ve akrobasi yapıyorum. Burada yine e, geleneklerimizi yaşatmak için gösteri yapmaya geldik. Çok güzel, gerçekten çok güzel bir duygu. Babamla birlikte olmak daha da güzel. Tribündeki alkışları duydukça çok e, mutlu oluyoruz gerçekten.